Merhabalar. Bugün size patlıcan budama bahsine söz edeceğim. Patlıcan budama, biber budamanın hemen hemen aynısı. Mantık, çatallar var burada görüyorsunuz. Çatal, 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 ilk çatal. İlk çataldan aşağıdaki yaprakları alıyoruz. Hatta size daha kolaylık olsun diye bir şey daha göstermek istiyorum. Makasla yapın. Ama makası önce şöyle bir çakmak vasıtasıyla steril edin. Ne de olsa bir organizma, mikrop, bakteri girmesin. Bakın ilk çatal, ilk çataldan aşağı olan dalları alıyoruz. Hem hava alsın diye hem de yapraklar, toprağa yakın yapraklar her zaman için fungusit, mantar etkisi yaratacak yapraklardır. Bu yapraklardan kurtuluyoruz. Bir tane daha göstereyim. Çatal, ilk çatal, altındaki dallar. Dipten çıkan sürgünler. Evet. Kısa bir video oldu ama fazla tekrara gerek yok. Mantığı anlamışsınızdır. Kolay gelsin, bereketli olsun.